Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir kitap önereceğim. Beyaz Kanatlı Vampir serisi seti bir setinci bir birinci setini biz aldık. Gördüğünüz gibi burada Pinus yazıyor. Bu Pinus kitabı evinden yazıyor. Yılın en çok satan macera serisi. Gördüğünüz gibi şurada set bir yazıyor. Eee Bu çok güzeldir. Asla küçüklerin okumaması lazım. Özellikle yirmi beşinci sayfa çok korkunç pembe kitabında. Pembe kitabında yirmi beşinci sayfa çok korkunç. Ve e, bu iki seri sekiz kitap. Bunun yazarı Erkan İşeri. Ben onu tanıyorum. O çok iyi bir insan. Çok tatlı bir insan. Bir de bu Pinus kitabı evinden çıkıyor. E, küçükler asla okumasın. Onlar için böyle daha güzel hayalim Ronaldo, hayalim. Sizleri çok seviyorum. Bugünlük bu kadar. Bay bay.